Erivan bir kez daha saldırdı. Azerbaycan-Ermenistan sınırında tansiyon yükseldi. Ermenistan Silahlı Kuvvetlerine bağlı sabotaj grupları Azerbaycan ordusunun mevzilerine mayın döşedi. Azerbaycan birlikleri karşı tedbiri aldı. Ermenistan güçleri Daşkesen, Kelbecer ve Laçın'da bazı askeri noktalara havan toplarının da dahil olduğu ağır silahlarla ateş açtı. Azerbaycan saldırıya karşılık verdi. Gece boyunca yoğun çatışma yaşandı. Saldırı sonucu bazı Azerbaycan askerlerinin şehit olduğu açıklandı. Altyapıda da hasar oluştu. Ermenistan'da çatışmada 49 askerinin öldüğünü duyurdu. Azerbaycan Savunma Bakanlığı çatışma ve kayıpların sorumlusunun Erivan yönetimi olduğunu vurguladı. Ermenistan provokasyon peşinde ifadelerini kullandı. Bakanlık, Ermenistan'ın asıl amacının barış anlaşmasını ve işgalden kurtarılmış bölgelerde yürütülen imarla yeniden yapılandırma çalışmalarını geciktirme olduğunu açıkladı. Taraflar yükselen tansiyonun ardından sabah 9 itibariyle ateşkes uygulanması konusunda uzlaştı. Rusya, anlaşmazlıkların diplomatik yollarla çözülmesi ve ateşkes anlaşması şartlarına uyulması çağrısında bulundu. Erivan'da yükselen tansiyon sonrası uluslararası telefon trafiğine hız verdi. Ermenistan Başbakanı Paşinyan, Amerika Birleşik Devletleri, Rusya, Avrupa Birliği ve Fransa ile telefon görüşmeleri yaptı.
Azerbaycan'la Ermenistan arasında çatışma çıkmıştı. Azerbaycan, Ermenistan'ın saldırılarında 50 askerin şehit olduğunu açıkladı. Açıklama Azerbaycan Savunma Bakanlığı'ndan geldi. Ermenistan Silahlı Kuvvetleri'nin 12 Eylül gecesi ve 13 Eylül sabahı Azerbaycan-Ermenistan devlet sınırının Taşkasan, Kelebcer, Laçın ve Zengilan'da geniş çaplı bir provokasyon gerçekleştirdiği belirtildi. 42'si Azerbaycan ordusundan, 8'i Devlet Sınır Teşkilatı'ndan olmak üzere 50 Azerbaycan askerinin saldırılarda şehit düştüğü açıklandı. Karşı saldırılarla ilgili açıklama yapılmadı ancak şehitlerin kanı yerde kalmadı ifadesi kullanıldı. Azerbaycan Savunma Bakanlığı kısa bir süre önce de Ermeni güçlerinin ateşkesi ihlal ettiğini, Karakilse ve Laçın'daki Azerbaycan mevzilerini topçu atışıyla ateş altına aldığını duyurmuştu.
Tekrar edelim. Azerbaycan Savunma Bakanlığı'nın son açıklaması önemli. Ermenistan'ın geniş çaplı bu provokasyonlarında 50 askerin şehit olduğu duyuruldu Azerbaycan Savunma Bakanlığı tarafından ve dakikalar öncesinde de İlham Aliyev bir taziye mesajını paylaştı sosyal medya hesabı üzerinden. Bu arada Azerbaycan Savunma Bakanlığı'nın yaptığı bir başka açıklamayı daha paylaşalım. Provokasyona yanıt verildiği söylendikten sonra 150 ila 200 Ermeni askerinin de öldüğü açıklandı ve çok sayıda yaralının olduğu da belirtildi. Taraflar arasında aslında bu sabah saat 8 itibariyle bir ateşkese uyulması konusunda anlaşmaya varılmıştı. Ama hassas, kırılgan bir ateşkes olduğu karşı tarafın da Ermenistan olunca hani geçmiş deneyimler de bize bunu gösterdi. O kısa sürede ateşkes ihlal edildi Ermenistan tarafından ve hemen ateşkes ihlalleri yaşandı ve askeri altyapıyı da hedef alan, az önce detaylarını paylaştığım o provokasyonlar gerçekleştirildi. Bu arada Azerbaycan da Ermenistan'ın sınırda inşa etmeye devam ettiği ve tehdit oluşturabilecek askeri altyapıyı yok etti. Ayrıca Ermenistan'ın provokasyonuyla ilgili de cezai bir işlem başlatıldı. Bu arada şimdi ekranlarınızda İlham Aliyev'in açıklaması var. Taziye mesajları gün içerisinde de İlham Aliyev Silahlı Kuvvetlerin komuta kademesiyle Ermenistan'ın sınırdaki provokasyonlarına ilişkin arka arkaya toplantılar gerçekleştirdi. Bir kez daha sabır dileyelim kardeş Azerbaycan'a.
Bura hərbi hissə komandirlərinin otağıdır.
Bu hərbi hissə komandirin otağıdır bu. Bu da hərbi hissə komandirin obşi hərbi hissənin bayrağıdır. Bu da hərbi hissə komandirləri.
Burada kargüzarların idi. Vay!
Əsas gəldi, əsas məsələ.
Əsas məsələsi bura. Əsas məsələ o. Söz bura.
Ermenistan'ın Azerbaycan'a yönelik saldırılarına Ankara'dan tepki geldi. Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu, Ermenistan'ın ders alması, barış istemesi lazım dedi. Milli Savunma Bakanı Akar da Azerbaycanlı mevkidaşıyla telefon görüşmesinde Türkiye'nin her zaman Bakü'nün yanında olduğunu söyledi.
Her zaman da Can Azerbaycan'ın yanındayız. Can Azerbaycan, bir kere daha söylüyoruz, hiçbir zaman yalnız değildir.
Ermenistan'ın Azerbaycan'a başlattığı saldırılara Ankara'dan tepki gecikmedi. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Ermenistan fırsatları tercih etmek yerine sürekli kışkırtıyor dedi.
Dün akşam da yine sınırda kışkırtmalarda bulundu. Can Azerbaycan'da karşılığını verdi. Yani aslında ders alması lazım. Barış istemesi lazım. Azerbaycan kapsamlı barış anlaşması teklif etti. Biz bunu destekliyoruz. Çekilin Karabağ'dan, Laçin'den çekilirken her yeri yaktılar, yıktılar, her yere mayın döşediler.
Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar da yaşanan gelişmeler üzerine Azerbaycanlı mevkidaşı Orgeneral Zakir Hasanov'la telefon görüşmesi yaptı. Akar, çatışmalarda şehit düşen Azerbaycan askerlerine Allah'tan rahmet, yaralılara da acil şifa dileklerini iletti. Ermenistan'ın provokatif hareketlerine tepki gösterdi.
Türkiye her zaman kardeş Azerbaycan'ın yanındadır. Bundan sonra da haklı davalarında yanında olmaya devam edecektir.
Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın da yaptığı açıklamada çatışmalar endişe vericidir ifadesini kullandı.
Müzakereler devam ederken Ermenistan tahrik edici tutumlardan uzak durmalıdır. Barış ve istikrar ancak Azerbaycan'ın toprak bütünlüğü ve meşru hakları temelinde sağlanabilir.
AK Parti Sözcüsü Ömer Çelik de mesajında barış herkesin yararına vurgusu yaptı.
Ermenistan provokasyon ve saldırganlıklara son vermelidir. Bugün çatışma için Ermenistan'ı kışkırtan çevreler sadece çıkar odaklarıdır. Ermenistan, Azerbaycan'ın meşru hak ve çıkarlarına saygı duymalıdır.
Torpağına can demişəm, torpağına can demişəm, suyuna mərcan, mərcan demişəm, suyuna mərcan, mərcan demişəm, canımı qurban, qurban demişəm, canımı qurban, qurban demişəm. Ay gözüm canım, Azərbaycanım, ay gözüm canım, Azərbaycanım. Qarabağında şux bülbülün var, Qarabağında şux bülbülün var, baldan da dadlı şirin dilin var, baldan da dadlı şirin dilin var. Türkistan kimi böyük elin var, Türkistan kimi böyük elin var. Ay gözüm canım, Azərbaycanım, ay gözüm canım, Azərbaycanım. Xəzər yuyar ayağını, bayraq etdim növrağını.
Öpdüm, öpdüm azad toprağını. Canım, gözüm Azərbaycan. Canım, gözüm Azərbaycan.